Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Dinimiz İslam iyilik dinidir. Müslümanın her alanda iyilik üzerine olmasını ifade etmektedir. Onun için biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu müminlere iyilik yapınız, Allah iyilik yapanları sever buyurmaktadır. Çünkü insanın tabiatında, fıtratında iyilik vardır, iyiliği sevme var, kötülükten de uzak durma vardır. Bu kapsamda iyilik yapmamız gereken sosyal anlamdaki çevremizden bir tanesi de komşularımızdır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu Nisa suresinin 36. ayet-i kerimesinde anne ve babaya, yetimlere, yoksullara iyilik yapılmasını ifade ettikten sonra yakın komşuya ve uzak komşuya iyilik yapılmasını bize tavsiye ediyor, emrediyor. Bunun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifinde Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna eziyette bulunmasın, ona ikramda bulunsun ve iyilikte bulunması gerektiğini bize ifade ediyor. Bunun için bizim yan komşumuz olan ve kültürümüzde de belki akrabadan daha yakın bir vaziyette yer alan komşularımızı iyi bilmemiz, onları iyi tanımamız, onlara iyilikte bulunmamız, ikramda bulunmamız, onların bizim üzerimizdeki haklarına riayet etmemiz dini bir gerekliliğimizdir. Allah Celle Celaluhu iyilik üzerinde olan, komşusuna iyilikte bulunanlardan eylesin. Bu mübarek Ramazan günlerinde yaptığımız ibadetleri, ettiğimiz duaları, eda ettiğimiz, ifa ettiğimiz hayır ve hasenatı İzzet-i dergahında kabul buyursun.